Merhabalar. Bugün değinmek istediğim konu dışkı kalitesi. Şimdi dışkı kalitesi belki çok bilinen veyahut da çok karşılaştığımız bir kavram değil. Fakat herkesin üzerinde durması gereken ve özellikle anal bölge hastalıklarında hastalığın başlangıcını, devamını, sonuçlanmasıyla ilgili tedavi proseslerini, tedavi sonrasındaki durumların ağrıyla ilgili bir takım noktalardaki girişimlere olan etkilerini değerlendirildiğinde etkileyebilen bir konu. Dışkı kalitesi nedir? Dışkı kalitesi nasıl bir bahçede meydana gelen elmaların, oluşan sebzelerin kendine göre tatları, kokusu, kıvamları, onların bir hasat edilme zamanlamaları olduğu gibi vücudumuzla yediğimiz besinlerin meydana getirmiş olduğu son ürün olarak dışkı kalitesinin dikkate alınması gerekmektedir. Özellikle anal bölge hastalıklarında birçok olgumuzda dışkı kalitesinin bozulduğunu görmekteyiz. Dışkı kalitesi özellikle yeme içme düzeni, özellikle zamanlama, yani büyük abdesti yapma süreleri, özellikle sulu gıdadan beslenme durumları, diyet içerisinde verdiğimiz gıdaların işlenmesiyle kendini gösteren, değerlendirilmesi gereken bir durumdur. Anal bölge hastalıkları dışkı kalitesiyle yakından ilgilidir. Normal, alıştığımız dışkılama zamanları içerisinde ortaya konan ve aynı zamanda dışkılama şeklinde normal olan kıvamda, kokuda bir büyük abdest materyalinin değerlendirilmesi önemlidir. Eğer bir kişide devamlı surette kabızlıkla ilgili problemler varsa, sert, özellikle ağrı ile yapılan dışkılamalar sonrasında bir sonuç meydana geliyorsa dışkı kalitesinin bozukluğundan şüphe edebiliriz, söyleyebiliriz. Sadece sert bir dışkılama, dışkı kalitesinin bozulmasıyla ilişkili değildir tabii ki. Aynı zamanda dışkının cıvık olması, dışkıdaki Katı materyallerin durumunun değerlendirilmesi çok fazla sayıda ve fazla şekilde dışkının çıkartılması da dışkı kalitesini etkileyen durumlardan bir tanesidir. Biz genel olarak anal bölge hastalıklarında dışkı kalitesinin bozulduğunu gözlemekteyiz. Özellikle hemoroid gibi, anal fissür gibi, anal fistülün bazı durumları gibi, özellikle ameliyat veya tedavi sonrasında daha sert, katı ve zorlukla yapılmasının sebebi dışkı kalitesinin de bozulmasıdır. Dışkı kalitesinin iyileştirilmesi için en azından günde 2 veya 3 litre arasında sıvının alınması, belli bir konsantrasyonun üzerinde yeşillik veya lifli gıdanın tüketilmesi, özellikle dışkılama ihtiyacı geldiği zaman dışkılama ihtiyacının görülmesi, bu normal seyir esnasında normal seyrin bozulmasının ilerleyici olarak anal bölge hastalıklarına sebep olacağının, sebep olabileceğinin unutulmaması gerekmektedir. Aynı zamanda dışkı kalitesini etkileyen içilen veya yenilen gıdaların bağırsaktan su absorpsiyonunu etkileyip etkilememesi veyahut da vücuttan su kaybını artırıp artırılmaması da göz önüne alınmalıdır. Eğer ki yediğimiz içtiğimiz gıdalarda bunlara yönelik etkiler varsa bunları düzelterek dışkı kalitesini iyileştirebiliriz ve aynı zamanda bu dışkı kalitesini iyileştirirken şikayetlerimizle ilgili özellikle ağrı, zamanlama gibi birçok konuyu da düzeltebiliriz. İyi günler diliyorum.